Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Zafer Şık. Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda yeni bir dersle beraberiz ve bu dersimizde divani hatlı bir metin okuyacağız. Ekrana getirdiğimiz bu metni arkadaşlar sizlerle beraber inşallah okumaya çalışalım. Bir tavsiye olarak arkadaşlar, ben videoyu okumadan evvel eğer bir altyapınız varsa kendiniz videoyu durdurup okumaya çalışın. Daha sonra bizim okumamız üzerinden hatalarınız vesaire olursa onları tashih edersiniz diye arkadaşlar bu ricayı yapmış olalım. Peki hemen metnimizi okuyalım. Buradan başlıyoruz. Arşivlerde besmelemizin işareti bu arkadaşlar. Burada Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Ve burada sahihtir, doğrudur anlamında bir ifade arkadaşlar. Hemen alttan devam edelim. Deavi nazırı, Deavi nazırı Atufetlü Bey Efendi Hazretleri yazdığını görüyoruz. Deavi nazırı Atufetlü Bey Efendi Hazretleri. Saye-i Merahim Vaye-i Hazreti Şahanem'de, yavaş okuyorum. Saye-i Merahim Vaye-i Hazreti Şahanem'de. Hususatı, bu T harfi divanide, hususatı deavinin sondaki kafı Türkiye yani nazal nun arkadaşlar. Deavinin sureti intizamı hakkında, sureti intizamı hakkında kaleme alınıp, kaleme alunup şeklinde de okunabilir. Ol bapta, yani bu konuda, bu hususta olan, ol bapta olan takriri atufileriyle, takriri atufileriyle arz, evet, arz olunan, arz olunan, layiha, arz olunan, layiha yani ek, ilave, mucebince, layiha mucebince icrayı icabının, icrayı icabının yani gerekli olanın yapılmasına dair diyor. Savbı atufilerine, savbı atufilerine havalesi hususuna irade-i seniye-i Cenabı Padişahi müteallik ve şeref sudur buyurulmuş. Müteallik ve şeref sudur buyurulmuş.
Ve mezkür layiha dahi merbutan, yani bağlı olarak, ek olarak irsal kılınmış olmağla, bermantukı irade-i seniye iktizasının icrasına himmet eyleyeler deyu buyuruldu. İcrasına himmet eyleyeler deyu. Ra'yı arkadaşlar eyleyeler derken dalla birleştirmiş ye ve vav. Bazen sonu eyleyesin ya da eyleyesiz deyu gibi de bitebiliyor. Bazen de eyleyeler şeklinde bitiyor. Peki eyleyeler deyu, bu imza gibi olan kısım arkadaşlar buyuruldu. Şurası buyuruldu. Burası fi, artık tarih kısmı arkadaşlar. Fi 6 Recep, 6 Recep sene 278. Bir de arkadaşlar şurada bir iki çizgimiz var. Bu da divandan çıkış işareti olarak karşımıza çıkıyor. Peki arkadaşlar belgemiz böyleydi. Bir de hızlı bir şekilde ben tekrar okumak istiyorum. Ondan sonra dersimizi bitiririz. Bismillahirrahmanirrahim. Sah Deavi Nazırı Atufetli Bey Efendi Hazretleri saye-i merahim vaye-i Hazreti Şahanem'de hususat-ı daavinin sureti intizamı hakkında kaleme alınıp ol bapta olan takriri atufileriyle arz olunan layiha mucebince icra-i icabının savbu atufilerine havalesi hususuna irade-i seniye-i Cenab-ı Padişahi müteallik ve şeref sudur buyurulmuş. Ve mezkür layiha dahi merbutan irsal kılınmış olmağla bermantuku irade-i seniye iktizasının icrasına himmet eyleyeler deyu buyuruldu. Fi 6 Recep sene 278. Peki arkadaşlar, çok ama çok teşekkür ediyorum. Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda bir dersimizin daha sonuna gelirken lütfen bu ve benzeri derslerimizin size gelmesini istiyorsanız, daha çok gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken şey kanalımıza abone olmak, bu derslerimizi beğenmek ve Osmanlıca ile ilgili olan, ilgi duyan arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza bu kanalımızı tavsiye etmeniz. Peki, çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni bir derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.